Arkadaşlar merhaba.
Serdar abi yirmi binden vurdu beni ha.
Bu uçuşumuzda
yirmi beş
Hadi ya.
Akdeniz'de konuşlu düşman fırkateynlerini, gemilerini vuracağız.
binden hatta. Vallahi yirmi beş binden vurdu beni.
Öyle şeyler yapmaz ya. Yeni mi adet
Uçağımıza iki tane
Ya <laughs> yeni adetler
çıkarmış?
G B U otuz bir
çıkartmış abi.
Terbiyesiz.
JDAM, iki tane de G B U yirmi dört
Terbiyesiz, terbiyesiz.
Biz ne güzel yirmi bin fitten atış yapıyorduk abi.
lazer güdümlü mühimmat yükledik.
<laughs> yirmi beş bin fitten adam vurdu ya bizi.
Kalkışımızı yaptıktan sonra e, videoyu hızlı bir şekilde hani keserek atış bölümüne geçeceğim. Kısa bir video olacak. Hedef bölgeye doğru yöneliyoruz. Birinci atışımız G B U otuz bir. Daha sonra da e, G B U yirmi dörtleri bırakacağız. Mümkün mertebe dikine bırakmaya çalışacağım.
Saniye.
Bulut. Bak bulut çık aradan bulut.
Çünkü gemi gelen hedeflere, e, gelen mühimmatlara angaje olabiliyor bildiğiniz üzere.
Hiç kafa yorma. Kilidini atmışsan istersen taş olsun.
Abi, olsun abi, onu görmek var zevki
Havada mühimmatı imha edebiliyor. İmha
Ben görüyorum
orada zaten.
edememesi için kendimce böyle bir yöntem, böyle bir taktik deneyeceğim.
abi, görüyorum. Kabak gibi. Atış izni geldi. beş saniye. Bombs away, havaya, Manchester soldan dönüş.
otuz iki bin fit civarı bir atış olacak.
Dördünü de bıraktın mı abi?
Aynen.
Başka türlü olmaz abi.
Aynen, ben de şimdi dört tane bırakacağım. Evet, trackliyor şu an. Evet, bomba gidiyor.
Hem bombalar gidiyor. Şimdi kilit attı bana. Ama S A iki başkası bu. Aha füze salladı.
Kime attı acaba? Bana şu an missile launch gelmedi.
Bom bombalara
Yok yok, şeylere atıyor. Bombalara atıyor.
Ama bilenleri de güzel uçururum yani.
Gösteriyor ya.
Evet, hedefe kilitliyiz.
Heli'yi aldım da.
E M S down yap abi iki defa.
Hedef menzilde ama bekliyoruz dikine
Düzeliyor.
Onun bir videosu vardı.
hızlı bir atış olması için.
Onun tuşları bayağı bir dünya tuşu var.
Biraz daha yaklaşmaya devam edeceğim.
Hmm. Ben de
O videoyu izledim de baktım bende o kadar tuş yok. Vazgeçtim kanallıktan. Ben pilotlukta iyiyim abi, boş ver. <laughs>
jet iyi abi ya, jet kolay.
Master armor yaptık.
Ben A I ile veriyorum normalde komutu da.
Evet, G B O'lar yolda. Şimdi lazer güdümlere geçiyoruz.
Hani pilot olarak tuş ataması yaptırırım da sana gunner olarak yaptıramam.
Jidamları attık. Onları da direkt bırakıyoruz.
Onu bilmiyorum.
Dört tane gönderdim.
Şimdi dört mühimmat aynı anda bıraktık.
Evet.
Gemi angajı olmaya çalışacaktır. Dördünü de havada vurabilir, vuramayabilir.
İki G B U, iki lazer.
Bakalım.
İki JDAM, iki lazer at.
Abi Altay'ın steer point kaçtı?
üç.
üç.
Evet. İlk mühimmatımız vurdu.
Vuruldu. Aynen. Oo, iyi vuruldu.
İkincisi de vurdu. Gördüğünüz gibi alev alev.
Bu öldü abi.
Yok artık yüz on sekiz kilometre ne ya?
yirmi üç baştan İncirli.
Batmasını bekliyorum şu an. İzleyeceğim dış kameradan da.
iki dakikalık yol ya kardeşim.
Sizde öyle.
Hala yanma devam ediyor.
Neyse siz gelene kadar ben anca giderim zaten.
E, hoca hemen ikmal ve mühimmat alıp Basel Esad'a taarruza başlıyoruz inşallah.
Yani yaklaşık
Abi neyi yükleyeyim? Lazer güdümlü mü yükleyeyim?
Nereye vuracağına bağlı hoca.
Sizin ne vuruyorsanız onu vuracağım abi işte yanınızda geleceğim.
abi.
Ben şeye destek veriyorum. Ee, helikoptere, Dugi Hoca'ya. Oraya şey atacağım. Harm atacağım, istersen harm at.
Tamam abi.
Yani orada bir sürü hava savunma var abi.
Evet, batıyor şu anda gördüğünüz üzere.
Arma.
Orada sistemleri yok edin.
Tamamen deaktif edildi.
Ben buranın canını okurum.
Buradan sonra fazla videoyu uzatmayacağım. İnişe geçeceğiz zaten.
Havada uzun kalacağız galiba. Yakıt tanklarımı aldım.
Çok uzun kalmayız. Harm attıktan sonra biz ikmale Hatay'a gideriz. Hatay'dan e, farklı mühimmatla yakıt alıp kalkarız. Bir tane tank
Hatay kaçtı ya steer point?
Diğer uçucu arkadaşlar, kol uçucuları
çok
Anlaşıldı.
bölgeye devam ediyorlar şu anda.
Yani senin için fark olabilir.
Yok ben zaten lider takibindeyim abi, sorun yok.
Tamam inşallah.
Biz de İncirlik'e yaklaşmaya devam ediyoruz.
Pistin sonunda kaçış noktası gibi bir şey var abi orada.
Steer pointlerde bir sıkıntı var.
Biliyorum biliyorum, orada yapacağım.
D C S'te ara ara böyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Online üstün serverla alakalı biraz da.
Acaba Hatay Havaalanı gerçekte de öyle miydi ya? Pistten mi taksi diyorlardı uçaklar?
Şu an referans bire yaklaşıyorum ama uzaklaştığım
Vallahi
Bakıyorum abi
modda
bilmiyorum ki abi.
haritalardan.
görebilirsiniz. Zaten ee, başka bir yerde olduğunu gösteriyor H U D'da.
Haritalardan bakıyorum abi.
Valla ben kaçıyorum.
İniş videosunu başka bir videodan <laughs> koymak zorunda kaldım. Ee, video programında bir hata olmuş, kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.